Hareket etmeyen hasta bizim için ölü hastadır diyor hoca.
Evet. Çünkü hareket etmezseniz kemikleriniz erimeye başlıyor. Kaslarınız küçülmeye başlıyor. Sindirim sisteminiz yavaşlamaya başlıyor. Kalbiniz, çünkü yatan kişinin hareket etmediği için çok büyük bir enerjiye ihtiyacı olmadığı için kalp daha az çalışmaya başlıyor. Akciğer kapasiteleriniz yatmaya bağlı olarak küçülmeye başlıyor.
Hı hı.
Hareketsiz hep yatarak geçen bir insanda aynı yerler basıya maruz kaldığı için bu sefer yaralar ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlar zincirleme bir reaksiyon şeklinde kişiyi ölüme götürüyor. Tabii ki hastalığı nedeniyle felç kalmış insanlar, yatağa mahkum kalmış insanlar tabii ki bunları yaşıyorlar ama bunları da kendi felç durumlarında fizik tedaviler, eklemlerini hareket ettirerek, evet, bu hareketi vermek lazım.
Tabii, tabii. Yani vücut hep bir hareket istiyor aslında.
Çünkü vücudumuz aynen şöyle. Ne isterseniz size onu veriyor. Az hareket isterseniz az hareket uygun bir vücut haline geliyor. Çok hareket isterseniz, çünkü vücut diyor ki bu kişi rahat durmuyor.
Hı hı.
Hareket ediyor, koşturuyor, ayağa kalkıyor, zıplıyor. Bir, kemiklerin sağlam olması lazım.
Tabii.
Kemiği tekrar onarmaya başlıyor. Bu kişi hareket ediyor, yemek yiyor, mide sindirim sisteminin daha iyi çalışması lazım. Bu kişi hareket edince kan pompalanması lazım. Kalbe uyarı gönderiyor. Sen de biraz güçlen diyor. Bir yandan da oksijen lazım. Akciğere bilgi gönderiyor. Diyor ki sen de biraz daha fazla oksijenizasyon yap diyor. Bunların her birinin olması sağlığa götürüyor bizi. Ne kadar hareketi yavaşlatırsanız vücudunuz ona göre o kadar zayıflayacak.